Ata Kurumsal Danışmanlık'tan herkese merhaba. Daha önceki videolarımızda oturma izni çeşitlerinden ve kriterlerinden bahsetmiştik. Eğer gerekli şartları sağlıyorsanız oturma izni danışmanlık hizmeti almadan önce başvurunuzu kendiniz yapmayı deneyebilirsiniz. Oturma izni başvuruları Göç İdaresi web sitesi üzerinden kolaylıkla yapılabiliyor. Fakat hatırlatmakta fayda var. Eğer başvuru sırasında yanlış bir işlem yaparsanız ya da eksik ve hatalı belge ibraz ederseniz bu size zaman ve maddi kayıp olarak geri dönecektir. Yabancılar oturma izniyle Türkiye'de çalışamazlar fakat oturma izni olan yabancıya çalışma izni başvurusu yapmak daha kolaydır. Türkiye'de evi olan veya ev satın alan yabancılara bir seferde 2 yıllık oturma izni alınabiliyor. Bu videoyu izlediğinize göre muhtemelen oturma izni başvurusu için danışmanlık hizmeti almaya karar verdiniz. Danışmanlık hizmeti alırken Ata Kurumsal Danışmanlığı tercih etmeniz için birçok neden bulunuyor. Öncelikle kısıtlı zamanınızı çeşitli prosedürlerle harcamak istemiyorsanız bizimle çalışmayı tercih edebilirsiniz. Bizimle iletişime geçtiğiniz takdirde sizin için başvurunuzu hazırlıyoruz ve alacağınız ikamet iznine göre gerekli evrakları size bildiriyoruz. Dolayısıyla randevuya eksiksiz bir dosya ile gitmenizi sağlıyoruz. Oturma izni aldıktan sonra değişen kanunlar olursa anında size bildiriyoruz. Bizimle çalışmak için birçok sebep var. Bunlardan bir tanesi güvenilirlik. Herkes birlikte çalıştığı kişilere ve kurumlara güvenmek ister. Bizim şirketimizin çekirdeğini güven oluşturur. Bizim asıl amacımız danışanlarımızın hayatını kolaylaştırmak. Dolayısıyla biz doğru noktalara odaklanırız. Karmaşık yapılardan, zorlu ve can sıkıcı süreçlerden uzak dururuz. Muhatabımız olan herkese saygılı olma konusunda çok hassasız. Pozisyon, yaş, ünvan, cinsiyet, kısacası hiçbir farklılık bizim için ayırıcı bir özellik değil. Biz danışanlarımıza karşı her zaman profesyonel bir saygı ve nezaketten yanayız. Yatırım amacıyla, tedavi amacıyla Türkiye'ye gelenler, bir Türk vatandaşı ile evlenenler ya da sürekli Türkiye'de yaşamak isteyenler Türkiye'de oturma izni alması gereken kişilerdir. Eğer oturma izni başvurularıyla ilgili sorun yaşıyorsanız ve bir danışmanlık hizmetine ihtiyaç duyuyorsanız Ata Kurumsal Danışmanlık olarak bir telefon kadar yakınızda olduğumuzu hatırlatmak isteriz.